Geldi bak geldi. Geldi bak geldi bak. Bak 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 bak. Çupra. Çupra geldi. Görüyorsun. Maşallah. Güzel bir çupra. İri lidaki bu. Biz iri lidakileri ne yapıyoruz? Allah. Tekrar iade ediyoruz değil mi? Hoppa. Hadi geldi. Geldi bak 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 bak. Oo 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 oo. Uf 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 uf. Gördün değil mi? Ha, levreğin güzelliğini gördün değil mi? Maşallah. Şu beyaz inanılmaz avcı çıktı. Bakın. Ben size göstereyim şimdi onu da. Bakın şimdi o beyazı ben size göstereceğim. Deminki beyaz gerçi. Aynı beyaz. Ha, şuradan tuttum. Şu. Şöyle bir silikon. Bu da levrek. Güzel bir levrek. Bunu salmayacağım. Bu bizim işimize yarar. Hadi bakalım. Yani yemeğe yarar. <laughs> Rast gelsin. Bak geldi. Geldi yine geldi bak. Oho oho oho. Hoppa. Vallahi. Şimdi bir tane daha geldi. Ya bu sahte ne iş yapıyormuş ya? Levrek buna, bu sahteye hasta oldu arkadaş ya. Engin. Bu salınmaz ya herhalde değil mi?
Efendim. Onu yiyelim.
<laughs> Onu yiyelim. Tamam baboş. Bunu yiyelim. Şöyle tutayım ben şuradan. Kaydırmayalım. Ha. Vallahi. Bu güzel güzel. Gider bu. Bunun gideri var yani. Hadi bakalım rast gelsin. Sahtede bu yine aynı. Bir tane daha bak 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 bak. Vallahi üstten üstten geliyor. Oh oh oh. Allah. Ah. Tutmaktan yoruldum arkadaşlar. <laughs> Vallahi dalga geçiyor zannetmeyin. <coughs> Yemin ederim tutmaktan yoruldum. Yine aynı sahte. Bakın. Yeni sahte. Eskisi yine aynı. Hala devam ediyor ama o da herhalde oh, ne kapmış be. Gidiyordu vallahi az kalsın. Öyle. Gördüğünüz gibi Oh, yoruldum. Gerçekten yoruldum. Ama çok da zevkli tabii. Zevkli bir yorgunluk bu. Gördüğünüz gibi. Yine sahte ayna. Başka iki, başta bir sürü sahte denedim aslında ben. O da <laughs> denediğim sahteler hep şey oldu. Yani tutmadı, olmadı, gelmediler. Ama buna geliyorlar. Şimdi artık Amerika'yı bir daha keşfetmenin anlamı yok. Devam.
Çıkıyorum.
Dur dur çıkma. Alayım. Gördüğünüz gibi. Ha, şöyle. Devam ya. Levreye devam. Hadi bakalım rast gelsin. Evet, evet, evet. <laughs> Bak bak nasıl geliyor. Bak bak getiriyorum oraya kadar. Vallahi. Ha, gördüğünüz gibi. Bu beyaz iş yapıyor ya. Anladık. Silikon beyaz iş yapıyor demek. Yani bu böyle gördüğünüz gibi iş yapıyor. Evet. Gördüğünüz gibi. Güzel de bir balık. Böyle yine bu silikonla alıyoruz. Bununla yapıyoruz. Gördüğünüz gibi harika. Porsiyon üstü bir balık <laughs> aynı zamanda. Hadi bakalım rast gelsin. Bunu da yine tuttuklarımızın arasına koyalım. Hoppa. Bak bir tane daha çekerken geldi. O da geldi. Ama bu biraz ufak gibi sanki. Aha yok yok fena değilmiş ama. Ama yine de ufak mı ya? Ufak ya. Biz bunu salarız değil mi Engin ya? He?
O küçük daha yavru. Sal onu sal.
He? Peki yavru değil restoranlarda.
Büyüsün. Daha sonra yakalarız.
He. Restoranlarda bunu veriyorlar zaten. Engin. Yani şunu veriyorlar bak. Şöyle elimle göstereyim bak. Ne kadar olduğunu. Restoranda verilen ama biz bunu da salarız değil mi Engin'ciğim?
Sal sal.
Salalım Engin. Şuradan salıyorum bak. Bak. Hoppa. Evet, evet, güle güle. Evet. Bak bir tane daha geldi. Oo bu fena asılıyor. Of of of. Of. Oy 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 oy. Ah. Allah. Yine aynı. Silikon yalnız biraz yamuldu vallahi.
Parmağını kaptırma.
Yok.
Evet. Yine yem bu. Silikon bu. Sahte. Yakaladığımızda bu. Gördüğünüz gibi. Maşallah. Rast gelsin. Siz de maşallah deyin lütfen. Geldi bak. Geldi. Oo, bu da basıyor bak. Basıyor bak. Bak. Bak oltanın ucuna bak geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Bu da geliyor. Hop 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 o taraflarda. Aman abi hemen çıkaralım şunu da. Maşallah. Maşallah, maşallah. Maşallah. Daha ne yapayım abi ben be. He, anladınız değil mi? Anladınız. Evet. Bu sefer şuradan tutalım bunu. Ondan sonracıma. Evet. Gördüğünüz gibi bu. Bunu da yerine atalım. <laughs> Yeri şurası. Çekelim şunu. Oo, çok doldu ya, kaldıramıyorum artık bunu. <laughs> Hadi be. Bunu da koyduk. Hadi bakalım. Hoppa. Yemin ederim balık tutmaktan yoruldum. Oo, bu da basıyor bak, basıyor bak. Bak. Bak oltanın ucuna bak geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Bu da geliyor. Hop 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 o taraflarda. Aman abi hemen çıkaralım şunu da. Maşallah. Maşallah, maşallah. Maşallah. Daha ne yapayım abi ben be. He, anladınız değil mi? Anladınız. Evet. Bu sefer şuradan tutalım bunu. Ondan sonracıma. Evet. Gördüğünüz gibi bu. Bunu da yerine atalım. <laughs> Yeri şurası. Çekelim şunu. Oo, çok doldu ya, kaldıramıyorum artık bunu. <laughs> Evet, evet, evet. Ya hep aynı şey. Evet, evet. Bastı. Bak of of of. Bak bak abi. Artık sıkıldım ya. Bu levrekten sıkıldım ben ya. Bak. Bak yüzdüreyim biraz levreğe. He? Levreğe yüzdüreyim mi? Engin.
Yüzdür yüzdür. Çek çek.
Yüzme. Hoppa. Ya yemin ederim balık tutmaktan yoruldum ya. Balık tutmaktan yoruldum, yoruldum. Yoruldum. Şuna bak abi. Şuna bak. Şuna bak abi. Oh maşallah ya. Vallahi yoruldum. Billahi yoruldum. Tillahi yoruldum. Ne olacak böyle bizim bu halimiz?
Cici dedektif iş başında.
Evet abi. Görüyorsun değil mi? Heh. Hadi bakalım. Rast gelsin.